Dünyanın her yerinde bir tabak yemek bir hikaye anlatır. Ama hiç düşündünüz mü? O hikayeler nasıl başladı? Bazı ülkelerde yemek sadece karın doyurmak değil, gelenektir, kutlamadır, hatta bazen bir ibadettir. Bugün dünya turuna çıkıyoruz. Ama bu turda pasaporta değil, çatalımıza ihtiyacımız var. Haydi şimdi sofralara konuk olalım. Türkiye'den Japonya'ya, İtalya'dan Meksika'ya. Her tabakta başka bir kültür, başka bir hikaye var. Türkiye'de bir sofraya oturduğumuzda tabaklar ortadadır. Çünkü yemek paylaşmak, sevgiyi paylaşmaktır. Misafir geldiğinde sofraya ne konduğu değil, kiminle oturulduğu önemlidir.
Etiyopya'da injera adı verilen ekmekle tek tabaktan yemek sadece bir alışkanlık değil, topluluk olmanın simgesidir. Aynı tabakta yemek, aynı kaderi paylaşmak anlamına gelir. Bu yüzden Etiyopya'da bir sofraya oturmak, bir dostluk kurmaktır. Japonya'da herkesin kendi tabağından yemesi saygının göstergesidir. Çünkü orada paylaşım kişisel alanı koruyarak yapılır.
Fransa'da yemek aceleye gelmez. Çünkü yemek hayatın tadını çıkarmanın bir sanatıdır. Birlikte yemek, kültürlerin ortak dili. Ama ya yemek kimliğin ta kendisi ise? Her ülkenin kendine has bir lezzeti vardır. Ama bazı yemekler vardır ki o ülkenin kimliğine dönüşmüştür. Meksika'da taco sadece sokak yemeği değildir. Yerli Aztek kültüründen gelen mısırla İspanyolların getirdiği eti birleştirir. Yani taco, tarihin ve kültürün birleşimidir. Kore'de kimchi sadece turşu değildir. Uzun kışlara dayanmak için hazırlanan kimchi, sabrın ve topluluk ruhunun sembolüdür.
İtalya'da pizza, yoksul Napoli halkının doyurucu yiyeceği olarak doğdu. Bugünse dünyanın en sevilen lezzetlerinden biri. Türkiye'de çorba, sofraların başlangıcıdır. Ama aslında bir davettir. Yalnızlıkla mücadele eden birinin kapısını çalmak gibi. Sıcaktır, samimidir.
Bir tabakta tarih, inanç, gelenek ve gurur var. Yemek sadece lezzet değil, bir kimliktir. Peki ya bazı yemekler sadece lezzet değil, bir ritüelse? Bazı yemekler vardır ki onlar yenilmez, yaşanır. Çünkü her lokma bir ritüelin parçasıdır. Japonya'da yemek başlamadan önce herkes itadakimasu der. Bu kelime yemeği minnetle alıyorum anlamına gelir. Çünkü Japon kültürüne göre her lokma yaşamın hediyesidir. Hindistan'da birçok insan yemeklerini elle yer. Bu sadece gelenek değil, kutsal bir bağdır. Ellerin yemeğe değmesi, duayla ve bedenle bir olmayı temsil eder. Türkiye'de Ramazan ayı boyunca iftar sofraları sadece açlıkla ilgili değildir. O sofralar paylaşmanın, affetmenin ve şükrün ritüelidir. Ritüeller yemekleri ruhla birleştirir. Çünkü bazen doymak değil, birlikte hissetmek gerekir.
Artık yemekler ülkeler kadar seyahat ediyor. Bir gün Tokyo'da pizza, ertesi gün İstanbul'da ramen bulmak mümkün. Bu karışımlar bazen şaşırtıcı, bazen tartışmalı. Ama hepsi aynı şey söylüyor. Kültürler paylaştıkça büyür. Artık yemek sadece yenmiyor. Fotoğraflanıyor, paylaşılıyor, hikayelere dönüşüyor. Kültür, dijital sofralarda buluşuyor. Bir tabak yemek, kimi zaman tarih, kimi zaman inanç, kimi zaman umut taşır. Nerede olursan ol, bir lokmayla dünyayı tanıyabilirsin.